Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli izleyenleri ve WhatsApp grubunun çok değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle borsamızdaki bu sert düşüşün artık ne zaman son bulabileceğini konuşacağız. Anlatmaya geçmeden önce konuştuklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz vermeye çalışın. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi mutlaka esirgemeyin. Son olarak WhatsApp grubuna gelmek isteyen arkadaşlar varsa aşağıda açıklama kısmında linki bırakıyorum. Linke tıklayın, WhatsApp grubuna gelebilirsiniz. Orada günlük bist yüz analizimizi, elinizde olan hisseleri değerlendirmeye çalışıyoruz sevgili dostlarım. Evet, hazırsanız başlayalım. Destek direnç seviyelerimizi falan çizelim. Ondan sonra yavaş yavaş yorumlama, yorumlamaya başlayalım. Şimdi uzun zamandan süre gelen, yani yirmi üç Mayıs iki bin on dokuzdan beri süre gelen bir trend vardı. Hemen o trendi çizelim arkadaşlar. Şurada ne yapıyoruz? Işını alıyoruz. Şu dip noktayı seçiyoruz ve ikinci temas noktası burası arkadaşlar. Bu bölgeyi çizdiğimiz andan itibaren evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir trendimiz var. Ve bu trendi kırdığı zaman satışlar daha çok sertleşiyor. Burayı kırabiliyor. Bu bölgede bir defa dinlenme süreci geçirmiş, kırıyor. Tekrardan bakın, bu bölgeyi kırdığı anda satışın ne kadar sertleştiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde son olarak burada yine kırdı ve satışlar giderek derinleşmeye başladı arkadaşlar. Şimdi şu bizim birinci ışınımız. Gelelim arkadaşlar şu bölgeye. Bu bölgede de aslında bir trend oluşumu var. Hemen onu da bir çizelim. Şurayı birinci nokta kabul edersek şu birinci temas olarak kabul edilebilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu bir ve bu ikinci temas noktamız ve şu anda bu bölgenin bize destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burayı kırıp kırmayacağı çok önemli. Çünkü kırdığı takdirde satışların sertleşebileceğini konuşabiliriz. Ayrıca bir de kapanışa doğru hemen şu bölgeden şuraya çizdiğimiz anda aslında bu bölgede de bir trend oluşumundan bahsedebiliriz. Burası da bize direnç olarak çalışabilir sevgili dostlarım. Hemen şimdi nasıl bir yorum yapabiliriz? Ayrıca yatayda bir de destek direnç çizelim sevgili dostlar. Şu bölgede bizim kritik destek noktamız sevgili arkadaşlar. Bu bölgeye kadar düşüşlerde toparlanma ihtiyacımız olabilir. Ama şimdi şöyle bir senaryo yapabiliriz. Şu pembe çizdiğim destek sevgili dostlar burada yataya gidip şu hareketi gerçekleştirebilir. Bu bölgede kalmazsa, yani şu bir numarada kalmaz, yeşil olarak çizdiğim noktaya gelirse, yani ikinci bölgeye geldiği takdirde burada artık bu hareketi yapabilir. Daha sonra yukarı bir hareket görebiliriz. Üçüncü noktaya gelirse hemen şurayı da iki dersek, burası da üçüncü nokta olursa hemen burada bir destek ve direnç çizelim arkadaşlar. Öncelikle bin otuz üçler, daha sonra ise doksan yedi binleri test etme ihtimalimiz var sevgili dostlar. Üçüncü bölgeye gelirsek hemen üçüncü bölgeyi daha da belirgin hale getirelim. Üçüncü bölgede burası sevgili arkadaşlar. Bu bölgeye de düştüğümüz anda artık doksan yedi binler bizlere destek olarak çalışabilir. Burayı izlememiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şu anki senaryo bundan ibaret.
Benim görüşüm şu pembe çizginin kırılmaması yönünde. Umarım kırılmaz. Çünkü dolardaki hareketlilik borsamızı geri çekebiliyor. Dolar yükselirse bir müdahale gelmediği takdirde geri çekilmeler olabilir. Bu söylemiş olduğum yerleri not alın, lazım olabilir arkadaşlar. R S I'ye bakıyoruz. R S I normalde bu bölgelerde toparlanması lazımdı. Bu bölgeler yani kırk civarında toparlanması lazımdı ama şu anda otuz altı puana kadar geri çekildi sevgili arkadaşlar. Bundan sonra bu bölgeyi izleyeceğiz. Şurada bir destek. Bakın şu dip artık otuza indiği takdirde, yirmi dört yirmi beşlere indiği takdirde ise bir toparlanma görebiliyoruz. Sevgili dostlar, bist yüz ile ilgili benim konuşacaklarım bu kadar. Pazartesi günü büyük ihtimal kısmi olarak pozitif açabilir, toparlanma ihtiyacı doğabilir. Şu pembe çizgiyi, trendi takip edeceğiz sevgili dostlarım. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.